Merhaba arkadaşlar. Masanın üzeri biraz kalabalık, kusura bakmayın. Hemen bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, yolumuza iki modelle devam edeceğiz. Silver modeli ortadan kaldırdım. Bu en çok dikkat ettiğim konu benim bu bataryalar, piller dışa yapışık olmayacak ve kutu küçük olacak arkadaşlar. Pantolonun, montun cebine sığacak. Hemen cihaz pratik olacak. İki modele indirgedim. Bir çevreyi tarayan, noktaya kadar götüren, bulan mikro modelimiz. Batarya seviye göstergeleri. Bu da artık gold modeli, bu kutuya aldım arkadaşlar. Açma kapama tuşu buradan yapılıyor. Tarama modu burada. Arkadaşlar, boşa kazmak istemiyorum diyenler için bunlar birebir oldu artık. Yani harika, harika diyebilirim. Bu teyit mod çok nadir takıldığı yerlerde de bu teyit modlarının eleyemediği bir nokta olmadı. Harika diyebilirim. Daha önceleri mesela cihazda ufak tefek takılmalar olduğu için iyonik modu çok hassas yapamıyordum mineral ötmesin diye. Ama artık daha hassas bir pot koydum. Buradan çift pot oluyor. Derinlik alma tuşu. Buradan da arkadaşlar 1 grama 10 gram atadım miktar ölçmeyi. 2 yazan yere de buradan 1 kilo üzerinden miktar ölçme. Uzaktan da ölçebiliyor. Zaten piyasada epey cihazımız var. Derinliği, hedef doğru olduğunda miktarın ne kadar net ölçüldüğünü zaman içerisinde piyasada ispatladı zaten, gösterdi kendini. Fiyatlarına gelecek olursak arkadaşlar, ben hiç boşa kazmak istemiyorum diyenler için harika cihazlar ama fiyatlar, mikroların fiyatı 125 bin lira arkadaşlar. Bu da artık direkt gold oldu arkadaşlar. Fiyatı 350 bin oldu. Çok diyenler için valla çok umurumda değil arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Ben bu cihazları mesela Silver'ı bile ilk başladığımda 50 binden başladım. 75'e çıktı, 90'a çıktı, 150'ye çıktı, 200'e çıktı. Sonra direkt Gold'a evirdim. Burada bu cihazların gelişiminde benim kadar müşterilerimin de emekleri var. Kimse kusura bakmasın. 50 bin lira adam 10 kere 20 kere boşa kazanlar bile var. Kimse kusura bakmasın. Bir kere kazıp hemen ben bunu istemiyorum, bu cihaz benim işimi görmez diyenler de var. Ama işte böyle tam işini görecek cihazda bu para oluyor. Kimse kusura bakmasın. Yoluna sabırla bize inanan, devam edenler bu programlara ücretsiz zaten her zaman kavuştuğu gibi bunlara da son programa da kavuşacak. Uyguna aldığı cihazla yani ilk kazısında da bulanlar oldu. Bir boş kazıp bir dolu kazanlar da oldu. Miktar ölçümü olan cihazlarımız bilir. Mesela gaz yatağı olan yerlerde gazdan kaynaklı manyetik alanlarda miktar ölçümü çok fazla alıyordu mesela cihaz 300 kilo, 500 kilo, 700 kilo gibi. Mesela artık bu program 5 tona kadar kendi eliyor. Oradan ötesini de zaten teyit moduyla takıldığı yerde de teyit moduyla eliyor. Şunu belirtmeliyim ki yani bir bahçeye girdiniz. O bahçede mineralden bir şeylerden kaynaklı manyetik alanlar var. Bir de bir define var. Siz o manyetik alanları bir çöp bir cihazla geçip de gerçek malı bulamazsınız arkadaşlar. Zaten bizim doğruluk seviyemiz %85'in üzerinde. Çok nadir öyle takılmalar, çok güçlü alanlar. Zaten oraya noktasal bakan, yani en iddialı dedektör olsun, diğer sistemler olsun, bu cihazın takıldığı noktalara <laughs> ötüyor veya veri veriyor zaten. Mesela bu piyasa öyle ilginçtir ki biz çevreyi tarayan makine yapıyoruz. O mesela örnek vereceğim size. Bu cihazı 50 bin liraya sattığımı düşünün. O dedektör de 300 bin lira. Bunun veri verdiği yere o noktasal bakan makine öttü diye adam kazıyor. Gidip o dedektöre mana bulmuyor. Geliyor mesela 3-5 kuruşa aldığı alan taramaya mana bulduk zamanlar bile oldu. Yani biz uzun zamandır bu piyasanın içinde olduğumuz için kimse kusura bakmayacak. Biz de tüm problemleri giderdiysek fiyatları bu derece. Ben boşa kazmak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Yani herkes bütçesine göre davransın. Piyasada çok uyguna mesela alıp 1000 liralık böcek dedektörünü kutulayıp böyle 30-40 bin liraya sağa sola öttürüp satanlar da var uyguna. Onları da tercih edebilirler. Biz alınmayız. Herkes buradan cihazların gelişimine destek olan tüm müşterilerime teşekkür ediyorum. Onlar da harika bir cihaza kavuştular. Zaten çok iyiydi. Piyasanın çok üzerindeydi ama biz artık boşa kazmama noktasında inanılmaz seviye kat ettik. Yeniden hazıra konacak arkadaşlar da işte maalesef bu fiyatlar oluyor. Daha önce işte ucuza alıp bahsettiğim gibi <laughs> kendi yan ekipmanlarına mana bulmayıp bizim cihazımıza kusur arayanlar işte böyle boşa kazdırmayacak cihazda o para olmuyor. Bu fiyatlar oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki senenin teknolojisi bunların 100 katı gücünde olacak. Yani mesafe, çekim gücü, çekim hızı, anlık bulma, mesela hani dedim ya 5 tona kadar kendi eliyor. O zaman 100 katı olunca 50 tona kadar. Zaten doğada öyle bir manyetik alan yok. Teyit modlarına bile ihtiyaç kalmayacak. Onların da fiyatı çok daha yüksek olacak. Hazıra konmak istiyorum diyorsanız diyenler için bu fiyatlar böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.